Değerli kardeşlerim, Sahih-i Buhari'de Kitabul Amel Fis-Salah bölümünde namazda yapılması caiz olan olmayan davranışlar ile ilgili hadisi şerifleri okuyorduk. on sekizinci baba geldik. Babun yufekkirur raculu şey'e fis-salat. Kişi namazda bazı şeyleri düşünebilir. Namazda herhangi bir konuda bir şeyi düşünmeniz namazın bozulmasına sebebiyet vermez. Ancak tabi asıl olan namazda kendimizi Cenab-ı Hakk'a vermemiz, okuduğumuz Kur'an-ı Kerim'in manasını düşünmemiz ve Kur'an-ı Kerim'in manası üzerinde kafa yormamız ve Kur'an-ı Kerim'i düşünerek gözyaşı dökmemizdir. Ancak başka şeyleri elimizde olmayan sebeplerle düşündüğümüz takdirde e, namazımız bozulmaz. Vakale Umaru radıyallahu anhu. Mesela Hazreti Ömer radıyallahu anh şöyle bir itirafta bulunuyor. İnni le ucehhizu ceyşi ve ene fis-salah. Ben bazen namazdayken orduyu tertip ediyorum diyor. Efendim sağ cenaha, sağ kanata şu komutanı tayin etsem, sol kanata şu komutanı tayin etsem, işte yönetimi, komutayı şunlara versem diye ordunun tertip ve tanzimi ile zaman zaman namazda meşgul oluyorum diye kendi itirafta bulunuyor. Namazda bazen hiç böyle aklımıza gelmeyen şeyler gelebilir. Ancak e, asıl olan nedir? Namazda kendimizi Cenab-ı Hakk'a vermek, Cenab-ı Hakk'ın huzurunda bulunduğumuz şuuruna varmaktır. Haddesena İshak ibn Mansur kâle haddesena Ravhun kâle haddesena Umaru huve ibn Sa'idin kâle akhbareni ibn Ebi Muleykete an Ukbete ibnil Harisi radıyallahu anhu. Sahabe-i kiramdan Ukbe bin Haris anlatıyor. Salleytu ma'an nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem el asr. Sevgili Peygamberimizle beraber ikindi namazını kıldım. Felemme selleme kâme seri'an. Selam verdiğinde hızlıca kalktı. Dehale ala ba'di nisaihi. Hanımlarından birinin evine girdi.
Sümme harace, çok geçmeden çıktı. Ve ra'a mâ fî vucuhil kavmi min taaccubihim li sür'atihi. Aleyhissalatü vesselam Efendimizin hızlı davranmasından dolayı e, cemaatin, ashab-ı kiramın e, şaşkın bakışlarıyla karşı karşıya geldi. Sahabe-i kiram hayret etmişlerdi. Her davranışı mükemmel, her tavrı ölçülü, her hareketi dengeli olan Aleyhissalatü vesselam Efendimiz bugün niye böyle hızlı hareket etmiştik? Mutlaka önemli bir sebebi olmalıydı. Fekal, bunun üzerine Aleyhissalatü vesselam Efendimiz sahabe-i kiramın hayret dolu bakışları üzerine şöyle buyurdu. Zekertu, hatırladım. Ve ene fis salati, ben namazdayken, tibran indena, e, bizim yanımızda bulunan altın, zekat için verilen altın ve gümüşleri hatırladım. Fekerihtu en yumsiye ev yebite indena, bizim yanımızda bir gece kalmasından hoşlanmadım. Fe emartu bi kısmetihi, ve onun dağıtılmasını, zekat verilecek kimselere verilmesini, taksimini emrettim. Şimdi İmam Buhari Hazretleri Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin zekertu ve ene fis-salah, namazda iken hatırladım ifadesinden namazdayken bir kimsenin herhangi bir şeyi hatırlamasının namazı bozmayacağı görüşüne varmıştır. Bu görüş diğer imamlar tarafından da aynen paylaşılmış bir görüştür. Namazda insan elinde olmadan bazı şeyleri hatırlayabilir, hatırlar ve bu namazına engel değildir. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz gibi bir kimse elbette ümmeti Muhammed'in kendisine emanet edilen zekat malının bir gece bile geç verilmesinden rahatsız olacaktır. O zekat malı derhal verilmesi gerekmektedir. Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz yanımızda bir gece bile kalmasından hoşlanmadım. Bunun için süratli bir şekilde hareket ettim. Cemaat dağılmadan, ashab-ı kiram dağılmadan o altın ve gümüş aldım ve bunun dağıtılmasını emrettim buyuruyor.